Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum Figopara kurucu ortağı ve CEO'su Koray Bahar. Koray, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk Sefer Bey.
Koray Bey ile birlikte bugün fintechlerdeki son gelişmeyi konuşacağız. Fintech sektöründe özellikle ilk 10 ay geride kaldı, ilk 9 ay. Sektör nasıl performans sergiledi? Elbette Figopara'nın yine performansını soracağız. Ama asıl gündemimiz elbette KOBİ'lerin alternatif finansman kaynaklarına erişiminde fintechlerin rolü olacak. Burada özellikle Figopara gibi finansal teknoloji şirketlerinin yapay zeka kullanımıyla özellikle skorlamada geldikleri nokta KOBİ'lerin finansmana ulaşımında yolu oldukça kolaylıyor diyebiliriz. Tabii burada yapay zekanın rolü de önemli. Detaylı bir şekilde soracağız Koray'a. Koray, bütün bunları konuşacağız ama seni en son 14 Şubat'ta yılın ilk programında ağırlamışız. Yılın başından bu yana baktığında genelde sektör, özelde Figopara için nasıl bir dönem geçti?
En son Sevgililer Günü'nde beraberdik.
Evet.
Evet, senenin başı ve sonunda tekrar bir arada olmak benim için çok keyifli. Tabii senenin özellikle ikinci ve üçüncü çeyreği Türkiye ekonomisinin gidişatıyla finansal teknoloji sektörünün büyümesi, genişlemesi bazı alanlarda paralel, bazı alanlarda da finansal teknoloji şirketleri sektörün ve ülkenin genel ekonomisinin çok daha üzerinde performans gösteriyor. Özellikle yatırım havasına baktığımızda finansal teknoloji şirketleri senenin ilk 3 çeyreğinde tarihi rekorlar kırdığı, yatırım tutarlarına tarihi rekorlar kırdığı bir dönemi geride bıraktık. Hala devam eden yatırım turundaki şirketlere de baktığımızda bu sene tahmin ediyorum 500 milyon dolara yakın bir toplam yatırımı almış olacak finansal teknoloji şirketleri. Bununla aslında Figopara'daki durum da benzer. Özellikle bankalardaki likidasyonun KOBİ segmentinde daralması ile beraber bizim hızlı büyüdüğümüz, talebin çok ciddi anlamda arttığı bir dönemi gerçekleştirdik ilk 9 ayda. Aylık hacimlerimiz yaklaşık 2,5 milyar TL civarına geldi. Yani KOBİ'ler Figopara'da her ay 2,5 milyar liranın üzerinde bir kaynağı 20'den fazla finansal kurumdan sağlayabildiler. O yüzden bizim hızlı büyümeye devam ettiğimiz bir dönemi geride bıraktık diyebilirim.
Tabii Koray, şimdi son dönemde baktığımızda KOBİ'lerin ve diğer ticari işletmelerin nakit akışını yönetmekte zorlandığı bir süreç. Yani bu ortada sadece bizde değil, globalde de benzer durumlar var.
Kesinlikle.
Tabii yüksek faiz oranları hem üreticileri hem tedarikçileri zorlarken Sizin gibi finansal teknoloji firmaları aslında dijitalleşme ve inovasyona dayalı, özellikle yapay zekayı da kullanarak son dönemde bu nakit akışında yaşanan kopukluğu gidermeye çalışıyorsunuz. Aslında gidermeye çalışıyor değilsiniz, aslında gideriyorsunuz da baktığımızda zaten sadece sizin rakamları, verdiğin rakamlar önemli rakamlar.
Doğru.
Bu çerçeveden bakıldığında aslında KOBİ'lerin bu alternatif finansmana erişiminde finansal teknoloji şirketlerinin rolü nedir?
Tabii ki. Sizin söylediğiniz gibi aslında bankaların son çeyrek bilançolarına baktığımızda küçülen dikeylerden bir tanesi de maalesef KOBİ'ler. Türkiye'de toplam kredi hacminin yaklaşık %30'u tüm ticari işletmelere gidiyor. Yani Türkiye'deki küçük esnaftan tutun mikro işletmelere, küçük işletme, orta ve büyük işletmeler Türkiye'deki tüm banka bilançolarındaki kredilerin yaklaşık %30'unda. Buradaki hacmin içerisinde KOBİ'nin payı da gittikçe daha da düşük bir hale geliyor. O yüzden KOBİ'ler maalesef bu ekosistem içerisinde yeterli kaynağı finansal dünyadan sağlayamıyorlar. Toplam ülke GDP'sine baktığımızda GDP'nin %70'i aslında KOBİ'ler tarafından üretiliyor. Ama toplam kredi havuzu içerisinden aldıkları pay maalesef %10'un altında. O yüzden de baktığımızda bizim gibi finansal teknoloji şirketleri KOBİ'ler için birkaç alanda nakit akışları konusunda destek sağlıyor. Birincisi aslında vadeli alacaklar. Son dönemdeki bu yaşanan olaylar nedeniyle ticaretteki yavaşlama, ekonominin soğuması KOBİ'lerde vadeli alacakların vadelerini uzatmaya başladı. En önemli gördüğümüz trendlerin başında vadelerin uzaması geliyor. İkinci konu bunun üzerine ödemelerin gecikmesi ya da ödemelerin yapılamıyor olması. Burada karşılıksız çek oranları ve KOBİ kredilerindeki gecikmeler ve NPL'lere baktığımızda buradaki trend de yukarıya gidiyor. O nedenle de bizim temelde yapmış olduğumuz şey bugün Türkiye'deki KOBİ'ler birden çok bankayla zaten finansal ihtiyaçlarını çözüyorlar. Yani tek bir bankada hesap, tek bir bankada kredi, tek bir bankada çek değil. Aslında birçok banka bir KOBİ'nin tüm ticari riskleri ve nakit akışı ihtiyaçları konusunda destek oluyor. Figo olarak da bizim temelde yapmış olduğumuz aslında bir sistemimizde şu an hali hazırda hizmet veren 20'den fazla bankadan KOBİ'nin nakit akışı ihtiyaçları için gerek elektronik faturasını, gerek çekini, gerekse ödemeleri için ihtiyacı olan kaynağı sağlayabilmek. Burada dediğim gibi hızlı bir şekilde büyüyoruz. Diğer tarafta önemli konulardan bir tanesi de piyasadaki risklerin takip edilmesi. Yapay zeka dediniz. Türkiye'de 2 milyondan fazla şirket var bugün ticaret sicile kayıtlı. Bu şirketlerin ticaret sicildeki hareketleri bizim önemli verilerimizden bir tanesi.
Bir diğeri Figopara Kredi Kayıt Bürosu ile yapmış olduğu entegrasyon sayesinde şirketlerin izniyle KKB raporları üzerinden bir analiz gerçekleştiriyoruz. Hali hazırda bizim risk assessment'ı için kullandığımız bilanço mizan beyannameye dayalı bir yapay zekalı bir kredi modelimiz var. Ve bunun üzerine de Türkiye'de sadece bizde olan elektronik fatura ve açık bankacılık verilerini yapay zeka ile analiz ediyor. Ve aslında piyasada çalışmış olduğu müşterilerinin riskini canlı olarak takip edebilecekleri Figo Score isimli yeni bir ürünü lanse ettik.
Onun detaylarını soracağım.
Birazdan onu da konuşuyor oluruz.
Peki şimdi oraya gelmeden kuşkusuz bu finansmana erişimde KOBİ'lerin dijitalleşmesi de önemli rol oynuyor. Oradaki neden dijitalleşmeli finansmana erişimde nasıl bir kolaylık sağlıyor? İstersen biraz oraya açalım.
Tabii ki. Günün sonunda finansal ekosistem aslında hali hazırda KKB'ye dayalı verilerle, yani kredi kayıt bürosundaki verilerle, Findeks verileriyle KOBİ'lerin riskini analiz ediyor. Bunun dışında risk merkezi gibi farklı kaynaklardan da bankalar ya da finansal ekosistem yararlanıyor. Ama KOBİ'lerin ticaretini ya da KOBİ'lerin riskini hesaplayabilmek için bundan daha fazlasına ihtiyaç var. Biraz önce vermiş olduğum örnekte olduğu gibi elektronik fatura verileri, banka hesap hareketleri, bunun dışında şirketlerin finansal kullanmış oldukları ERP sistemi gibi tüm bu kayıtların hepsini biz dijital ortamda görebildiğimiz ölçüde ancak şirketlerin riskini assess edebiliyoruz. O yüzden bu yeni nesil yapay zekayı kullandırabileceğimiz tüm veri kaynakları, yani şirketlerin dijitalleşmesiyle elde ettiğimiz veri kaynakları şirketlerin finansal kaynağa erişmesindeki çok önemli etkenlerden. Eğer bir firmanın dijital ayak izi yoksa önümüzdeki dönemde bu finansal kaynaklardan daha da zor bir şekilde yararlanabiliyor olacaklar. Ki Türkiye aslında çevre coğrafyaya baktığımızda burada oldukça iyi noktada. Türkiye'de 1.4 milyon şirket elektronik fatura kullanıyor. Açık bankacılık konusunda çok iyiyiz. BKM ile beraber yapılan şu an açık bankacılıkla bütün bankalardaki hesaplarına merkezi bir şekilde ulaşabiliyorlar. O yüzden tüm bu gelişmeler ve yeni düzenlemelerle beraber Türkiye'deki KOBİ'lerin dijitalleşmesi finansal kaynak ihtiyaçlarını çözmek anlamında onlar için çok büyük bir avantaj yaratacak.
Peki Koray, şimdi tabii bu az önce skor ürününden bahsettin. Kuşkusuz tabii hani bankaların elinde benzer veriler var. Diğer finansal kuruluşların elinde benzer veriler var ama sizin gibi teknoloji yoğun çalışan fintechler farklı verilere bu skorlamada daha gerçek zamanlı verilere ulaşma imkanı sağlıyor. Az önce de biraz bahsettiğim o skorlama ürünü zaten sizde vardı ama bu yenilenmiş hali, farkı ne, detayı ne burada? Tabii bu skorlamaları yaparken yapay zekayı nasıl entegre ediyorsunuz? Son dönemde zaten bütün herkesin gündeminde olan bir konu yapay zeka.
Kesinlikle.
Şöyle, aslında Türkiye'de ticarete baktığımızda hep bankalardaki finansmandan bahsediyoruz. Bankaların kredi hacminden, bunun büyümesinden, küçülmesinden. Ama diğer tarafta reel sektör çok ciddi anlamda birbirini finanse ediyor. Yani tedarikçiler müşterilerini finanse ediyor. Ana firmalar bayilerini, distribütörlerini, alt bayilerini, hatta müşterilerini finanse ediyor. Bunu nasıl yapıyoruz? Açık hesapta yapıyoruz. Yani ben müşterime bir ürün veya hizmet sattığımda 60 gün vade dediğimde o ürünü veriyorum ama parasını 60 gün sonra alıyorum. Aslında 60 günlük bir kredi vermiş oluyorum müşterime. Ve buradaki bakiyeler ve vadelerin uzamasıyla tüm şirketlerin, bu gerek KOBİ olsun, gerek orta, gerek büyük ölçekli şirket olsun, piyasa alacaklarını daha iyi şekilde takip edebilmeye, dijital takip edilme ihtiyacı ortaya çıkarıyor. Özellikle son dönemde DBS ya da alacak sigortası ürünlerindeki limitlerin de aşağı gelmesiyle buradaki ihtiyaç daha da artıyor. Günün sonunda müşteriniz sizden mal almak istiyor ama siz o müşterinizin yeterli teminat mektubu olmadığı için, yeterli DBS limiti olmadığı için ya da yeterli alacak sigortası hizmetinden, limitlerinden yararlanamadığı için belli bir rakamın üzerinde artık açık hesap çalışmaya başlıyorsunuz. Bizim büyük müşterilerimizden bir tanesini örnek verebilirim. Yaklaşık T anında 200 milyon dolara yakın piyasa riski taşıyor üzerinde bilançosunda. Aslında baktığınızda çok ciddi bir orta ya da küçük ölçekli bir bankanın bilançoda taşıdığı kredi riski kadar bir riski alacaklarda taşıyor. Günün sonunda bu alacak riskini takip edebilmek için oluşturduğumuz, içeride de bizim kredi assessment'ında kullandığımız Figo Score ürününü artık reel sektör için çıkartmış durumdayız. Bugün herhangi bir küçük işletme ya da büyük işletme Figopara.com'a girip çok hızlı bir şekilde üye olarak ticaret yaptığı müşterilerinin ya da ticaret yapmak istediği potansiyel müşterilerinin riskini Figopara ürünü içerisinde, skor ürünü içerisinde takip edebiliyor.
Bu riskleri biraz açalım mı ve ne görebiliyorlar orada?
Tabii ki burada farklı katmanlarımız var. En alt katmanda ticaret sicil verileri var. Biz her gün Türkiye'deki tüm ticaret sicil kayıtlarını sistemimize alıyoruz. Bu açık tamamen, evet, kesinlikle şu an Türkiye'de halka açık bütün verileri sistemimize alıyoruz.
Bütün yani aslında açık veri dediğimiz açık kaynaktan yararlanıyoruz.
Ama bu verilerden yapay zekayla 300'den farklı bayrak üretiyoruz. Bu bayrak dediğimiz konular şirketin ortağı şirketi bir yabancı uyrukluya devretti. Şirketin merkezini Konkordato daha çok ilan eden bir mahkemenin olduğu yere taşıdı.
Sık adres değişikliği yaptı.
Şube kapattı, şube açtı, sermaye arttırdı gibi bazıları iyi, bazıları negatif anlamda etki eden 300'den fazla aslında bayrak üretiyoruz her gece tüm şirketler için ticaret sicilde yayınlanan. Ve bunu takip eden şirketlere de ertesi sabah takip etmiş olduğu şirketlerle ilgili bir bülten gidiyor. Yani ben sizin müşterinizim, siz beni takip ediyordunuz. Koray şirketi yabancı uyruklu birine devretti. Koray limited şirketi şahıs şirketine çevirdi. Şahıs şirketlerinin şirket kapatma süreci daha hızlı, bu şirket kapanabilir.
Tabii bu modeli eğitirken de hem elimizdeki bugüne kadarki kredi datalarından hem bunun dışında konkordata ilan eden, iflas eden ya da şirket terki olan, şirket kapanmış şirketlerin verilerini kullanarak bu yapay zeka modelini eğitiyoruz. Bu çok değerli bir yapı aslında.
Koraycığım, orada bir parantez az önce bayrak üretiyoruz dedin ya, o bayrak üretmeden istersen onu da aç izleyicilerimiz için.
Tabii ki buradaki biraz önce söylemiş olduğum her bir hareket, her bir durum bizim için bir uyarı anlamına geliyor. Bu üretmiş olduğumuz uyarıların bir kısmı gerçekten pozitif olabilir. Şirket sermaye arttırmış olabilir. Ama şirket, örnek veriyorum, biraz önce söylediğim gibi perakende sektöründe 3 defa şube kapatan bir perakendecinin iflas etme oranı diğerlerine göre yüksek. Ya da bir inşaat şirketinde adres değişikliği çok sık yapılıyorsa, aynı adrese birden çok inşaat şirketi bulunuyorsa bu şirketlerin konkordata ilan etme olasılığı artıyor gibi bunları insan değil tamamen makinenin tespit ettiği birçok aslında uyarı üretiyor sistem. Bizim yapay zeka modelimizin sağladığı ise bu paternleri bulabilmek. Yani sektör bazlı, tarih bazlı, şirketin yaşı bazına, şirketin ödenmiş sermayesine göre, limited ya da AŞ olmasına göre farklı kriterlere göre sistem bunlara uyarılar ve bir puantaj üretiyor. O yüzden halka açık veri dediğimiz kısmının bir kısmı bunlar. Onun dışında şirket ortaklarının masak yasaklısı mı gibi farklı kontrollerini yapıyoruz. Burada bir iş ortağıyla çalışıyoruz, Sanction Scanner'la. Onun dışında Ticaret Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu güvenli ürün ya da güvensiz ürün, bu ara son dönemde de çok gündemde olan konular.
Çok gündemde olan konu.
Bu gibi listelerde yer alıyor mu? Bu şirket ya da ortağının haber sitelerini tarayarak olumlu ya da olumsuz hakkında çıkmış haberleri Sentinel'de analiz yapıyoruz. Ve ortaklar ya da şirketle ilgili olumlu olumsuz public haberleri analiz ediyoruz. Bunun gibi aslında sayabileceğim onlarca farklı public veriden yararlanarak şirketlerin gerçekten ticari güven endeksini oluşturmaya çalışıyoruz. Burası tamamen public veriyle çalışan kısmı.
Tabii hem finansal kurumlar hem de iş ortakları için, çalıştığınız paydaşlar için önemli bir veri.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ve ticaretin aslında hacminin artmasını sağlamak buradaki temel amacımız. Yani bir ana firma, bir bayisine, distribütörüne bugün 50 milyon liralık bir açık bakiyeyle çalışırken gerçekten güvenilir bir şirketse 100 milyon liralık bir mal verebiliyor. O yüzden ticaret hacmini arttırabilmemiz ve arttırırken de risklerimizi minimize etmek için her türlü şirket için, biraz önce söylediğim gibi bu bir holding ya da büyük bir kurumsal olmasına gerek yok. Bugün küçük işletmelerde, KOBİ'lerde eğer açık bir bakiyeyle çalışıyorsa bu üründen tüm müşterilerin riskini takip edebiliyorlar.
Hı hı. Peki şimdi Koray, özellikle bankalarla ve işte Türkiye'nin önde gelen holdingleri, şirketleriyle işbirliği yapıyorsunuz. Siz de yapıyorsunuz. Birçok fintech şirketleri de yapıyor sektörde.
Son 5 yıla baktığımızda bu işbirliklerinin önemi daha da iyi anlaşıldı. Az önce bahsettiğin aslında ticaret hacmini artırmak için skorlamada bahsettiğin şey bu işbirlikleriyle de hem finansal kurumların iş hacmi artıyor hem sizlerin iş hacmi artıyor.
Kesinlikle.
Dolayısıyla bu işbirliklerinin önemini soracağım sana sektörde. Bir de Figopara'nın gündeminde yeni işbirlikleri var mı finansal tarafta ya da reel sektör tarafında?
Tabii ki. Biz aslında finansal teknoloji şirketleri içerisinde şanslı girişimlerden bir tanesiyiz. Çünkü bizim ortaklarımıza baktığımızda işte Dünya Bankası bizim en büyük ortağımız. Fibabank bizim yatırım sermayesi fonu, Finberg bizim yatırımcılarımız arasında. İş Bankası, Türkiye Kalkınma Bankası, Ak Portföy gibi, İstanbul Portföy gibi Türkiye'nin önde gelen aslında birçok finans kurumu Figopara'nın yatırımcıları arasında. Ve bunun dışında Türkiye'nin önde gelen holdingleri var. Biraz önce Sabancı Holding'i söyledim, Global Yatırım Holding, Eczacıbaşı Holding gibi birçok holding de Figopara'nın yatırımcıları arasında ve bunlarla ilişkimiz aslında bizim önce ya müşterimizdi ya da önce platformda bir finansördü. Buradaki büyümeyle beraber yapmış olduğumuz yatırım turunda bize yatırım yapan kurumlar. Ve bunların sayısı da artıyor. Şu an yeni bir yatırım turu içerisindeyiz ve çok hızlı bir şekilde buradaki yatırımı hem mevcut hem de yeni kurumlardan sağlayabildik. Bu bizim için kritik konulardan bir tanesiydi. Burada beraber ürün geliştirmek de çok kıymetli. Biraz önce bahsetmiş olduğum FigoScore ürünü biz banka paydaşlarımızla da geliştiriyoruz. Yani onların da ihtiyacına dönük buradan müşteri segmentasyonu, risk analizi, erken uyarı sistemi gibi çözümleri bankalara sunuyoruz. Diğer taraftan reel sektördeki halihazırda yatırımcımız ya da 140'tan fazla kurumsal müşterimiz var. Türkiye'nin önde gelen şirketleri. Onların piyasa alacakları ile ilgili ya da tedarikçilerin riskini yönetmekle ilgili yine bu çözümleri pozisyonluyoruz. O yüzden bu iş birliktelikleri ancak şirketleri hem alıcıyı hem satıcıyı hem de diğer tarafta aslında finansörün hayatını hem verimli hale getiriyor, hem hızlı hale getiriyor, hem de daha güvenli hale getiriyor.
Koray, son 3 dakikaya giriyoruz. İki tane sorum olacak. Birisi senin aynı zamanda TOBB Fintech Meclis Başkanı şapkan da var. Dolayısıyla sektörü temsil ediyorsun TOBB bünyesinde. Fintech sektörüne yatırımcı ilgisini nasıl değerlendirirsin 2024'te olan?
Tabii ki.
Dünyada genel bir değerlemelerde ve ilgide azalma var ama Türkiye'de biraz yayın öncesi sohbet ettik. İş biraz sanki daha farklı ve önümüzdeki dönemde özellikle 2025'te beklentin ne olacak burada?
Doğru. Şöyle, bence bu seneyi finansal teknoloji şirketleri oldukça iyi geçirdi. Son 3 aya baktığımda dünyanın en önemli finansal teknoloji şirketlerine yatırım yapan birçok VC ya da growth equity dediğimiz growth fundların çoğunun kurucuları Türkiye'deydi. Hatta önümüzdeki hafta 23, 24, 25'inde Go Global diye bir etkinlik düzenliyoruz. TAİK Çatısı altında. Orada hem Insider ekibi hem Figo ekibi hem de sektördeki önemli oyuncular 500, ScaleX gibi oyuncularla beraber dünyanın en büyük 20 tane VC fonunun kurucuları Türkiye'ye geliyor. Burada Türkiye'de büyüyen girişimlerle birebir yatırım görüşmeleri gerçekleştirecekler. Bu etkinlik gibi etkinliklere eskiden bu tarz yatırımcıların bu kadar ciddi ilgisini daha az görüyorduk. O yüzden ben şunu söyleyebilirim, yabancı yatırımcının özellikle finansal teknoloji sektörüne ilgisi oldukça yüksek.
Yüksek. Peki şimdi son 1-1,5 dakikada da aslında biraz yıl sonu hedefleri Figopara'nın nedir? Rakamları nerede göreceğiz Figopara'nın? Bir de 2025'te gündemde neler olacak? Kısaca onu alalım kapatmadan.
Tabii ki bizim temelde mevcuttaki tedarik zinciri finansmanı ve KOBİ fatura finansmanı ürünlerimizdeki büyümemiz hızlı bir şekilde devam ediyor. Bunun dışında yeni kredi ürünlerini müşterilerimize sunmaya başlıyoruz. İş Bankası ile beraber çok önemli bir işbirliği yaptık ve spot krediyi hayata geçirdik. Burada bireysel müşterilerle başladık. Bu ayın sonunda KOBİ müşterilere açıyoruz. Fiba Banka ile taksit ticari kredi ürününü devreye alıyoruz. Bu bizim için çok heyecan verici. Çünkü bizim genelde kısa vadeli alacakları finansmanına aracılık ederken şimdi artık çok daha uzun vadeli kredileri Figopara'da KOBİ'ler bulabiliyor olacak. Akbank'la yapmış olduğumuz yeni bir işbirlikteliği var. Bununla beraber artık doğmuş alacağı fatura olmadan iskontosunun önünü açıyoruz. Aynı şekilde Türkiye Ekonomi Bankası TEB'le çok büyük bir iş ortaklığımız var. Bu bankaların sayısı ve ürünlerin çeşitliliğiyle beraber bu sene bizim hızlı büyüdüğümüz ve 2025'te çok daha hızlanacağımız bir yıl olacak diye söyleyebilirim.
Koray, çok teşekkür ederim değerli katılım için. Süremizin sonuna geldik. Bu hedefler doğrultusunda biz de size başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz Figopara kurucu ortağı ve CEO'su Koray Bahar'dı. Koray Bahar'la birlikte özellikle KOBİ'lerin finansmana erişiminde, alternatif finansmana erişiminde fintechlerin rolünü konuştuk. Özellikle teknolojinin ve yapay zeka kullanımının skorlamadaki önemini konuştuk. Kısa bir aranın ardından piyasa hattı sizlerle olacak. Hoşçakalın.